Sencer baba nasılsın? Gel ablalarını arayalım bakalım neredeler? Nerede bu ablaların ya? Ablaların yok ya. Ela, Dila neredesiniz? Neredesiniz ya? Neredesiniz? Allah Allah, sesiniz geliyor, kendiniz yoksunuz. Ah. Nerede bunlar? Balkonda da yok. Nerede ya bunlar? Allah Allah, şurayı bir açayım bakalım. Taktık bakalım çıkarabilecek miyiz? Neredeler bunlar? Açtım. Ya nasıl çıktınız siz oraya?
Merdiven.
Allah Allah. Geliyorum, bekleyin. Merdiveni açtım. Demek buraya buradan çıktınız siz ha? Bakalım bakalım nasıl. Vay sizi yaramazlar vay. Lan ne yapıyorsunuz siz burada ya? Burası neymiş burası? Tavan altı. Çok güzel bir yer. Bakalım ne varmış. Bulun bakalım resminizi hadi. Bu arada buradan tavan altından bakabiliriz. Ela'nın Marsupilami'si kaybolduğunda çizdiği resim burada. Bir de anahtarlık koymuş buraya. Marsupilami de çok güzel çizilmiş. Bunu burada saklıyoruz. Şurada duruyor. Ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun sen burada? Buradan çıktık. Üçümüz de buradayız şu anda.